Selamlar dostlarım. Şimdi öncelikle kartlarım elimde. Öncelikle seni bir soralım. Sen bugün nasılsın? Sonra aklındaki kişiyi bir soralım. O bugün nasıl? Seninle ilgili ne düşünüyor? <laughs> O bugün nasıl derken şu döndü yalnız. O düşünüyor. Hala kararsız enerjilerde. Kararsız kılıyor. Duygularını falan şöyle bir arkasına alıp iki durum, seçeceği iki durum var. Bu şey gibi hissettirdi bana. Ah bakar mısın? Buranın döndüğü yerde de bu var. Onu mu seçsem, bunu mu seçsem? Bir dakika, çok ilginç bir yerden başladı ve aktı enerji. Buradan devam etmek istiyorum ben. Sen nasılsın diye bakacaktım ama. <laughs> Şimdi bununla ilgili bir ek kart alalım bakalım. Nedir bu iki durum? Hangi konuda kararsız kalmış? Kartlar uçuşuyor, inanamıyorum ya. Uçuşuyor, uçuşuyor. <laughs> Videoma lütfen etkileşim bırakmayı unutmayın arkadaşlarım. Beğenin, yorum yapın. Repostlayın lütfen, kaydedin. Sonra dönüp tekrar izleyebilirsiniz. İzlemek isteyebilirsiniz. Bilemiyorum. Şimdi ne yani senin bu arada kaldığın durum? Neyle ne arasında kaldın? Çok enteresan. Peki bu bir şey soracağım şimdi ben kendim. İçimden soruyorum. Şimdi yere düşen de bir kart var. Bir saniye. Şimdi burada olay ne biliyor musunuz? Bu şimdi birisine veda etmek istiyor. Tamam mı? Belki bu üçüncü kişi olabilir. Bir veda. Bir kişiyle vedalaşmak var arkadaşlarım burada. Yani bir durum veya bir kişiyle vedalaşmak, ondan sonra da başka bir deneyime doğru gitmek. Yani şu an sanki hani siz beraber değilseniz, ayrıysanız bu siz olamazsınız. Çünkü birlikte değilsiniz. Birlikte olmadığınız için ya da hani barışık bir halde olmadığınız için sizinle vedalaşamaz. O zaman onun vedalaşmayı düşündüğü birisi var. Vazgeçmeyi göze alsam mı diyor. Çünkü çok beklemiş. Yani hani bu vedayı yapmamak için çok durmuş. Bakın durma zamanı diyor. Vedanın önünde. İlk önce bu düştü. Sonra ben bunu çektim. O sırada almadım kartı. Bir şey dur demiş ya. Dur şimdi bu vedanın sırası değil demiş. Ben bir şeylerin hemen olması için bu vedayı etmek için hani çok acele etmeyeyim.
Çünkü şu an beni durduran işte bazı durumlar var, kişiler var. Hayrıma olacak bir seçim yapayım demiş. Tamam mı? Şimdi de diyor ki seçsem mi acaba bu vedayı? Zamanı geldi mi? Bu kişi başka birisiyle birlikteyse arkadaşlarım ona veda etmeyi düşünüyor bugün. Ve nasıl bir strateji izleyebilirim acaba diyor. Bakın. Tam bir strateji kartı bu zaten. Kılıç ikilisi yani. Ne beklersin? Hani o stratejiyi düşünüyor sanki burada. Yani nasıl veda ederim? Nasıl giderim? Benim hayrıma olacak şekilde bu durumu nasıl sonlandırırım? Ve bunun için nasıl bir yol izleyebilirim? Nasıl bir strateji kursam, nasıl bir şey planlasam? Her hamleyi böyle planlıyor. Neden? Belirlediği bir amaç var. Sorular geliyor. Bakın ne planladım, nasıl gidiyoruz? <laughs> Taktiksel diyor ve akılcı olmalıyım diyor. Yoksa bir şeyleri kaybederim. Kaybetmemem lazım bir şeyleri. Çok akıllı davranmam lazım diyor. Çünkü eğer ki bir şeyleri kaybedersem bu sefer de ben çok karanlıkta kalırım diye düşünüyor. Böyle bir yerden açıldı. Peki burada biraz kalalım. Bununla ilgili bir mesaj istiyorum. Bu arada arkadaşlarım gerçekten ısrarlarınıza dayanamadım. <laughs> İkili paket ve üçlü paketi ısrarla biraz daha uzatmamı istediğiniz için bugün ve yarın sadece uzattım. Sadece 2 gün şansınız kaldı. İkili paket ve üçlü paket için buna neler dahil? Bağlama, geri döndürme, üçüncü kişilerden soğutma, blokaj temizliği dahil. Çakra ve karma temizliği istiyorsanız tabii ki o da ayrı bir paket olarak dahil. Şimdi ay böyle bir heyecan geldi bana. Böyle bir şey oldum yani, bir heyecan. Yemin ediyorum yeni bir hedef belirliyor. Yani yeni bir hedef belirlemiyorsa ve mevcut durumuna son vermeyi düşünmüyorsa bugün ben de Kadim Hatun değilim. Değilim yani. Bırakırım yani bu işi ben. <laughs> Bakar mısın? Ne yazıyor? İz peşinde. Belki de hedeflerinizi yeniden değerlendirmenin ve yeni bir yol bulmanın zamanı gelmiştir. Yeni bir strateji geliştirin.
Yeni bir yola çıkmak için, yeni bir hedef belirlemek için, hayatını tamamen başka bir yöne doğru çevirmek için strateji kuruyor bugün. Nokta net. Yani bu kadar mı olur? Yani bir dakika göstereceğim, bir dakika. Lütfen. <laughs> Strateji. Strateji. Yani hani ben bir şey demiyorum, görüyorsunuz arkadaşlarım. Bir şey dememe gerek yok. Siz kendiniz görüyorsunuz zaten. <laughs> Bir şey daha istiyorum bakayım. Bir şey daha. Hani ne gibi bir strateji yani? Bu neyle ilgili yani? Hani mesela senin hedefin falan ne? Diyesim geldi. Hedefin ne ki senin? Ay inanmıyorum ya. <laughs> Diyor ki ya ben diyor kalbimin sesini dinlemek istiyorum. Bak kalbin çağrısı. Buradaki kadın kalbi tutmuş elinde böyle içine yönelmiş ve kalbinin sesini dinlemek istiyor. Diyor ki kalbinizin sesini dinleyin. İhtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Kalbinizin derinliklerinden gelen hislere kulak verin. Ya onun kalbi sizi istiyor. Sizi istiyor. Özgürleşecek bu kişi arkadaşlarım. Özgürlüğünün ilk adımı. Peki, bir şey soracağım şimdi tarota. Diyeceğim ki kalbin ne istiyor? Çok iyi gidiyoruz. Bakayım ne istiyor kalbi? <laughs> Peki kalbin ne istiyor? Senin kalbin ne istiyor? O hedefin ne? Neler istemiyor ki? <laughs> Bu da biraz çok ucu açık kaldı ama. Bir dakika şimdi. Gidiyor ya. Ne istediğini söylemiyor. Hala bana hikaye anlatıyor. Söyler misin? Bir dakika. Şimdi burada resmen anlatıyor. Bir dakika. Anlatıyor. Anlatıyor daha. Tamam, devam edelim.
Şimdi bakın ne anlatıyor biliyor musunuz? Benim diyor elim kolum çok bağlı kaldım ben. Bir şeylere çözüm bulamadım. Yani çözüm göremedim. Halledemem diye düşündüm. Çok güzel. Çok güzel kartlar geldi. Halledemem diye düşündüm. Bir şeyleri çözemem diye düşündüm. Olmaz dedim, yok dedim, olmaz dedim, bu iş olmaz dedim. Böyle kaldım. Yani eli kolu bağlı bir şekilde kaldım. Kurban zihniyetine girmiş. Hani belki aranızda çözülmesi gereken bazı problemler, engeller falan olduysa siz de onları o engellerden işte sizi çıkarsın diye çözmesini beklediyseniz bazı kısıtlamalar, kapana kısılmış gibi hissetme halleri, çaresizlikler, korkular, engeller takılmış bu kişi bu engellere. Ama diyor yani o kadar güzel hayallerim vardı ki onunla, sizden bahsediyor. Ama böyle kurmuş kafasında sürekli, yani hayal olarak kalmış, tamam mı? Bunun için hiçbir şey yapamamış çünkü yani hani burada bir şekilde o hayallere ulaşamayacağını düşünmüş. Sonra siz tabii o bunları eyleme dökmeyince ve bunlarla ilgili bu engelleri çözmek için hiçbir şey yapmayınca, çünkü yapamam, edemem, nasıl olacak ki, öyle de olmaz, böyle de olmaz. Hani görememiş yani, çıkış yolu görememiş. Sonra siz çok kızmışsınız. Muhtemelen siz bu ilişkiyi yıkmışsınız arkadaşlarım. Madem çözemiyorsun, ben de buna razı değilim demiş olabilirsiniz yani. Bu da beni mutlu etmiyor, tamam demiş olabilirsiniz. Seni seviyorum, senden çok hoşlanıyorum demiş olabilirsiniz. Ama bunları çözmen gerekiyor çünkü ben bu şekilde tatmin değilim, ben bu şekilde bir ilişki istemiyorum demiş olabilirsiniz arkadaşlarım. Sizin burada kızdığınız ve artık yıkıyorum ben, yani bu böyle olmaz, bu böyle gitmez dediğiniz görülüyor benim <laughs> tarafımdan şu anda ve bana anlatıyor yani. Hemen söylemiyor, anlatmak istedi. Tamam. Sonra da diyor, o tabii ben böyle çaresiz kalınca o da kızdı ve mantıklı düşündü. Bu ilişkiyi yıktı. Gitti yani. Özgürleşti benden. Ama ben onu çok seviyorum diyor. Duygularım var. Duygularım var. Ve diyor orta yolu bulup onunla anlaşıp onu diyor imparatoriçem yapmak istiyorum. Yani hedef sizsiniz arkadaşlarım. Ve gelmek istiyor. Dün de çıkmıştı ya değnek şövalyesi. Hani evet belki birazcık tartışacak benimle ama diyor ben diyor o tartışmayı göze alıyorum. Gideceğim ben ona diyor. Bakın çok hızlı bir gelişme olabilir. Çok hızlı bir arama, gelme, kapınızı çalma, zile basma, <laughs> her an gelme durumları olabilir. Wow. Çok iyi. Hedef sizsiniz arkadaşlarım. Bakın.
Hedefin ne dedim? Ne? Ne stratejisi bu dedim yani. Ne için? Ne için yapıyorsun bunu? İmparatoriçemle kavuşmak için dedi. Bak, imparatoriçeme gitmek için dedi. <sighs> Burada şey diyor yani, hani tartışsak da gideceğim ya. Gideceğim ben ona yani ve şu bulunduğum duruma veda edeceğim diyor arkadaşlarım. Muhteşem. Ama sizin bu enerjiden çıkmanız gerekiyor. Yoksa mahvedersiniz bu ilişkiyi. Hı. O yüzden kendinize lütfen blokaj çakra karma temizliği alın. Çünkü bu geliyor. Geliyor. Ve sizin bu enerjiden çıkmanız gerekiyor. Eğer ki düzelmek istiyorsanız arkadaşlarım. Bir şey söylesin mi? Sonra kapatayım, çok uzattım galiba. <laughs> Beğendiyseniz lütfen 3-4 etkileşim bırakmayı unutmayın. Görüyorsunuz. Yorumlarımı beğeniyorsunuz, biliyorum. Ve beni de izlemekten hoşlanıyorsunuz. O yüzden karşılığını alırım. Okey. <laughs> Şimdi bir şey söyle peki bize. Ne söylersin? Bir iki bir şey de söyleyebilirsin. Tek bir şey de söyleyebilirsin. Of, yani tek bir şey söylemesi bence yeterli. Dedi ki, okuyor musunuz? Sen benim her şeyimsin. Sana kurban olurum ben. Vay, vay. Diyor ki, bana olan ilgin. Aa, dün şey çıkmıştı ya. İşte ben onun yanında kendimi, her şeyde hikayelerde çıkmıştı. Ben onun yanında kendimi çok ilgilenilmiş ve çok değerli hissediyorum. O yüzden onu bırakmak istemiyorum diye bir şey çıkmıştı hikayelerde. Bakmıştım anlık enerjisine. Bu arada hikayelere bakmıyorsanız bakın, çünkü hikayelerde de anlık enerjisini paylaşıyorum ve bence o anda ne düşündüğü falan çok heyecanlı değil mi? <laughs> Bunu öğrenmek çok keyifli geliyor bana. Diyor ki sen benim her şeyimsin, sana kurban olurum. Bana olan ilgin, şefkatin, sevgin ve anlayışınla çok mutlu oluyorum. Sen delireceksiniz şimdi. Okuyorum cümleyi. Sen ruhumu neşelendiren tek kadınsın. Ah, yakarım ben bu gemileri. <laughs> Çok iyi. Bence sizinkiler gemileri yakıyor ve geliyor. Alın, kabul edin. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlarım. Özgün yorumlarınızı bekliyorum. Standart yorum istemem. Özgün yorum istiyorum sizden. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi.